Evet arkadaşlar, kırk abone oldum. Bakar mısınız? Sen şey. Bu arada arkadaşlar kırk abone oldum. Ee, zaten siz anlarsınız. Ee, sonra söylerim. yirmi dakika sonra kapatacağım videoyu. Çünkü yirmi dakika süre var.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanınca.
Huhu.
Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at
Çok güzel değil mi?
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca,
Bu arada arkadaşlar e, kanalıma yine abone olup olmayı unutmayın. Ben sizi kırk aboneye davet ettim. Olduk, beş günde olduk. Şimdi elliye e, davet ediyorum.
Bak aynaya, unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Bu arada arkadaşlar yirmi dakika sonra kapatacağım. Ee, otuz dakika var süre. Ben isimlerinizi okuyacağım. Ee, yoruma yazın demiştim. Bir dakika. Şimdi bir şey anlatacağım size. Arkadaşlar ben bir video paylaştım. İsimlerinizi yazın okuyacağım dedim videoda kırk abone olunca. kırk abone oldum ve isimlerinizi okuyacağım. Ayşe'nin kankaları bir sürü olduğu için Ayşe'nin kankalarını da sayacağım. Ve Eyüp benim abim bu arada. O yüzden başka birisi düşünmeyin. Hadi geçelim videomuza. En son okuyacağım. Ee, yirmi saniye, ay yirmi dakika olunca isimlere geçeceğim. Söz veriyorum. Şu an iki dakika. on sekiz dakikamız daha var. Woo! Arkadaşlar yoruldum ya. Bundan tam bundan çekmiştim. Kapandı video. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Ee, on yedi dakikamız kaldı. Şu an tam on, e, tam on yedi değil. E, tam on yedi dakikamız kaldı. Woo!
Eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat D J, ver müziği, zıplat D J, artık bizi salla D J.
Woo! kırk aboneyim.
Zaten hayat boş değil mi? Şimdi sıra sende D J. Ver müziği, zıplat D J, artık bizi salla. Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi?
Woo! kırk aboneyim.
Gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. on altı dakikamız kaldı.
Unut, at kendini diskolara.
Woo! Bir dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar, geleceğim. Geldim.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
kırk aboneyim.
Keder seni unutur mu, yapışır
on beş dakikamız kaldı.
Gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara. At kendini, at kendini, at kendini diskolara. Kaldır elleri salla iyice, haydi durma dokun dibine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat.
Çekeceğim bakayım bana hangi şey gelecek. Şimdi videoyu durdurun, size hangi renk geldi. Fotoğrafını çektim.
Zaten hayat boş değil mi?
Bu arada arkadaşlar on dört dakikamız kaldı.
Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas müziğe oynat D J. Ver müziği zıplat D J, artık beni salla D J. Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi
Bu arada arkadaşlar tam on üç dakikamız kaldı.
Ver müziği zıplat D J, artık beni salla D J. Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas
Televizyonun içindesiniz.
müziği zıplat D J, artık beni
Uh! kırk aboneyim!
Hayat boş değil mi?
Uh!
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanınca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi?
Yetmedi mi?
Terk et artık sevmediyse gözyaşların bitmedi mi?
Yetmedi mi? on iki dakikamız kaldı.
Bak aynaya, unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Woohoo! Tı tı tırı. Tı tı tırı tı tırı tırı tı.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanınca.
Bulunca.
Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi?
Yetmedi mi?
Terk et sevmediyse gözyaşların bitmedi mi?
on bir dakikamız kaldı. Yetmedi mi?
Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara. Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanınca. Unut gitsin dertlerini, Yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutalım sen de unut, at kendini diskolara. Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat D J, ver müziği zıplat D J, artık geceyi salla D J.
Arkadaşlar on dakikamız kaldı.
Boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Oynat D J, ver müziği zıplat D J, artık geceyi salla D J.
dokuz dakikamız kaldı.
Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat D J, ver müziği zıplat D J, artık geceyi salla D J. Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş.
Elimden başka bir şey gelemiyor. Bunu yapabiliyorum sadece.
Geceyi salla D J. Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun tenine. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat D J, ver müziği zıplat D J, artık geceyi salla D J.
Arkadaşlar tam e, sekiz dakikamız kaldı. Sonra isimlere geçeceğim. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ee, zaten demiştim onu. Bakalım başka çalın. Başka çalın. Ay Selena açtık yanlışlıkla çünkü o oldu. Ben bu arada arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum ama e, bu videodan sonra yaptım yapmadım challenge gelecek. Tek ben yapacağım. Hile yok. Nurkiye Çetinkaya.
Ama çabuk olmam lazım. yedi dakikaya çok az kaldı. Ne?
Hep farklı dalgalar. Yerinde duramaz canlı canlı ya. Vampir gibisin kanlı kanlı. Aşk yaşatır be kanka kanka ya. Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya.
Ha, yok mu kafanızı yakalayacak. Arabayı beleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya. La yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı beleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
Her güne yeni kız farklı pantolon. Bana harcamak için vakti var bol. Sadece ben işin
yedi dakika kalmış.
bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir daha diyor dedim ama inanmıyor. Hayal mayal rüya hatırlıyor. Sana katlanmak demek bayağı bir zor.
Woo! Kafamızı yakalayacak. Arabayı beleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım ya ya. Ne ya yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı beleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım ya ya. Yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı beleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya. altı dakika kaldı. Kafamızı yakalayacak. Neden aldıracak? Kullanmayacağım. Ya ya. Eğer arkadaşlar video birden kapanırsa, isimlerinizi okuyamazsam e, elli abone olunca ilk başta okurum. Huh. Nerede bitti ya? Hadi on dört dakika değil. Dur. altı dakika kalmış. Bu ne be? Aa, bu güzel. Huh. Bu ne lan? Ya. Çok değişti. Çok şey değişti ya. Renkli ışık. Kendine at. on üç dakika. Ee, bizim de zaten yedi dakika yeter. Hayır ya, beş dakikamız kalmış. Ama bir şey olmaz. Bu arada size elli, elli aboneyi davet ediyorum. elli abone olursam düşün, elli kişi daha olursa yüz olacağız.
Keder seni unutur mu yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse gözyaşlarım bitmedi mi?
Huh!
Vicdan hadi bak aynaya, utanır sen de unut at kendini.
Bunu yapmıştık ama başka kalmadı ki. Arkadaşlar bu arada e, on beş on altı dakikada. Yani şimdi ben isimleri okuyacağım birazdan. Şimdi ya da. Ee, on yedi olsun, şu an on altı. Tam on altıydı gördüğüme göre. Ee, on yedi olsun, isimleri geçeceğim. yirmi dakikaya bekleyemem ben, sabırsızımdır. Woo! kırk aboneyim!
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanınca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi?
Yetmedi mi?
Terk et artık sevmediyse, gözyaşlarım
Arkadaşlar yeter bence.
koy kenara, süslen hadi bak aynaya.
Ben öyle düşünüyorum. Sizleri de çok seviyorum. Beni iyi ki de kırk abone yaptınız. Sizi çok seviyorum. Şimdi isimlerinizi okuyacağım. Ayşe'nin kankalarını okuyacağım. Bekle Gloria. Aa, nerede benim defterim? Buradaymış. Sakın kapanma bak video. Video aniden kapanırsa arkadaşlar bilin ki ne e, yanlışlıkla kapandı ve isimlerinizi elli abonede oku- okurum. Geçelim bakalım defterimize. Şimdi Ayşe'nin e, Ayşe'nin kankalarını okuyacağım. İsimlerine. Ayşe, şu an Ayşe kendi ismi. E, kankaların ismi Fatma, Sude, Bengü, Buse, Leyla, Gülbahar, e, Keziban, Sabiha, Menekşe, İlayda, Rümeysa, Gül. Şimdi bunlar onun kankası. Şimdi ben e, meşaz yazdıklarımı okuyacağım. WhatsApp'tan meşaz yazdıklarımı. İrem, Sümeyra, Ebrar. E, Ebrar aslında soyadını da söylemem lazım. Çünkü bir sürü Ebrar Çığlı ve Sümeyye e, ikizler arkadaşlar. Sümeyye. Sümeyra ile Sümeyra ile Sümeyye yakın ama e, Sümeyye ve e, şey herkes o yoruma doldursun isimlerini, elli abonede yapacağız. Sizleri çok seviyorum. Beni iyi ki de e, kırk abone yaptınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın. Söyleyemiyorum. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.